Demedim. Sayın Vekil ve verdikleri muhtıradan bahsediyor.
Hocam bak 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 şu bak bu bak hocam şu üsluptan
Ben hiçbir tanesini tanımam, görmem. Hiçbir ilgim de yok.
Bir bitireyim
Ali
Eyvah, niye?
ama
Haydar şu
Lütfen.
şimdi
Bir dakika, ne oldu?
üsluptan vazgeç. Bak bütün CHP'ye söylüyorum bak.
insicamı bozmayın. Ben bir bitireyim.
Bütün CHP taraftarlarına, yandaşlarına söylüyorum.
Tamam buyur buyur. Nedim Şener sen konuş. Buyur, ben konuşmayacağım. Buyur sen konuş.
Çelebi bu ülke için hiç siyasi angajmanı olmadan 41 ay hapis yatmış. Bir gün olsun başınıza kalkmadı. Ulan bir ziyaret ettiniz adamı. Her gün onu söylüyorsunuz. Kaftancıoğlu da evime geldi diyor. Yazıktır, günahtır ya. Biz bu ülke için canımızı koyduk ya. Bireysel olarak, kimse için değil. Bu ülkenin gidişatıyla ilgili ben de, Çelebi de, hapse girenler de, askerler de hepsi bir yurtseverlikle yaptılar. Ve bir gün olsun siz onları kullandığınız halde, CHP onları kullanıp da siyaset yaptığı halde o tarihte güya desteklediniz. Yahu kardeşim, destekleyen adam bunu oturup da söyler mi böyle? Sen bununla diyet mi borcu ödeteceksin? Sen tutacaksın PKK'nın siyasi koluyla işbirliği yapacaksın. O gün cezaevine ziyaret etti diye adam susacak, öyle mi? Sen ülkeyi satacaksın, böleceksin, o adam susacak, ben susacağım, öyle mi? Yok arkadaş, bak algı operasyonlarınızda, bu tür palavralarınızda, böyle insanları yaftalarımızda sonu geldi. Böyle laflar etme. Bak konuştukları sözler üzerinden konuş Ali Haydar.
Nedim Şener. Nedim Şener.
İnsanları sıfatlamadan. Ben cezaevinde ziyaret ettim. Ben de hapis yattım. Bu ülke için yattım. Babamın hayrına mı yattım? Kim yaptı bunu? FETÖ'cüler yaptı. O gün geldi CHP'ler ne yaptı? Siyaset yaptı. Eğer sen o gün Kılıçdaroğlu'nun Mehmet Ali Çelebi'yi ziyareti doğru.
Başak Hanım, eğer ben konuşmayacaksam ayrılayım.
Bak doğru. Ama bugün PKK'nın yanında PKK'nın siyasi koluyla işbirliği yapması yanlış kardeşim.
Ben size döneceğim.
Bak o
Peki.
Aynı şeyleri söylüyor.
gün tekrar ediyorum. O gün cezaevinde Ergenekon'dan yatanları
Yani aynı şeyleri söylemenin,
Ali Haydar Bey, döneceğim.
desteklemesi doğru.
Bir hemen dönüyoruz.
aynı şeyleri dinlemek zorunda ben de değilim.
Bugün onların yanında olması yanlış. Sizin cesaretiniz varsa
Ben de değilim, halkımız da değil. Yani
Peki.
CHP Genel Başkanı nedir onun adı? Deniz Baykal'a kurulan kumpas davasını takip edin. Gene eski genel başkanınızı edebiliyor musunuz? Bir kişi ağzını açabiliyor mu? Nasıl o süreçte gitti?
Peki. Bir cevap versin mi Ali Haydar Fırat?
Bir dur ya.
Buyurun.
Sakin ol.
Ya bak hocam şöyle. Bu terbiyesiz üslup her yerde şey. Cezaevinde ziyaret ettik. Yahu adam ömrünü
Başak Hanım, siz
Bir saniye
verdi, ömrünü, öldü.
arkadaşı uyarır mısınız yoksa ben
ama ya
Hapiste Kozinoğlu öldü be.
yayından ayrılacağım.
Adam bugün kimseye bu ülke için yaptı yapacağını.
Yani bu gereksiz, terbiyesiz
Bu ülke için öldü, öldü.
belki öyle demek
ithamlara
Hocam oturmuş
istemedi. Bir dinleyelim.
katlanmak durumunda değilim.
cezaevine ziyarete gelmişler de cezaevinin önünde eylem yapmışlar da milleti borçlandırıyorlar. O adamlar bak binlerce yıl hapis yattılar toplasanız. Bir gün ağızlarını açıp da bu askerler, siviller gıklarını çıkarmadılar. Hatta bu siyasi gidişte eleştiri bile yapmıyorlar. CHP'ye laf gelmesin diye. Ama sen tutuyorsun hala Çelebi'ye biz ziyaret ettik, evlendi. Ayıp be kardeşim. Canan Kaftancıoğlu evine gelmiş madem. Misafirin mahremiyeti senin namusundur. Ne yapıyorsun?
Affedersiniz sıkışınca diyorsun ki evime gelmişti. Eğer ben bu kadar kötüysem niye geldi? Hiç terbiye, ahlak, Anadolu kültüründen yok mu sizde eser kardeşim?
Tamam. Peki.
Bir insan senin evine geliyorsa onun mahremiyeti senin namusundur. Bu ifşa edilmez. Misafir söylerse söyler bunu. Şu hale bakın ya. Neyi konuşuyoruz?
Başak Hanım konuşabilir miyim?
Peki buyurun Ali Haydar Bey, buyurun.
Lütfen sözümü kesmesin Nedim Şener. Eğer sözümü keserse yayını terk etmek zorunda kalacağım. Bunu söyleyeyim. Çünkü şundan dolayı bizi izleyen insanlara duyduğum saygı yüzünden bütün bu terbiyesiz ve ahlaksız ifadeleri kabul etmiyorum.
Hocam sen bak
Bu düzeysiz
Nedim abi.
terbiyesizliği Çelebi'ye onu söyleyerek yapıyorsun.
Nedim Şener bir dinleyelim.
Kılıçdaroğlu ziyaret etmişmiş.
üslup
Bir saniye
Etmeseydi zorla mı
Türkiye'deki herkese hakarettir.
dinleyelim, duyamadık ama.
getirdiler onu oraya?
Nedim Şener.
Etmeseydi
Nedim Şener.
terk edersen et.
Türkiye'de
Nedim Şener bir
Terk edersen et, lafa bak. O terbiyesizliği bu sen yapıyorsun.
Nedim Şener bir dinleyebilir
Sırf parti
neyse ki halkımız
miyiz?
siyasi yandaşlık uğruna.
Nedim Şener birkaç dakika kaldı zaten. Bir dinleyelim Ali Haydar Fırat'ı.
Bir yurtsevere yakışır mı böyle bir şey? Çelebi'yi ziyaret etmiş.
Tamam.
Ayıp ya. Ayıp denen bir şey var.
Anlaşıldı Nedim Şener. Sizin derdiniz anlaşıldı.
Çelebi'yi hayatımda bak. Hayatımda Çelebi'yi görmedim. Hiç telefonla konuşmadım.
Tamam. Tamam.
Ama
Başak Hanım, ben iyi geceler
Ben
adamın izzeti nefsi için söylüyorum bunu.
diliyorum. Bütün izleyenlere saygılarımı sunuyorum.
bir müsaade edin Nedim Şener, zaten az vakit kaldı. Bir duyalım Ali Haydar Fırat'a da söz hakkı olsun. Madem yayınımızda kendisi, buyurun.
Son şöyle bir cümle kurayım. Neyse ki toplumumuzun ahlakı da, feraseti de, düzeyi de bütün bu konuşmaları, bütün bu çapı aşmaktadır. Bu da bizim en büyük tesellimiz olsun. Benim kastım şuydu. Sayın Çelebi başından beri bir yoldaşlık hukuku kurmuştur CHP içerisinde. Dolayısıyla bunu ister kabul eder, ister etmez, sever, sevmez, takdir eder, etmez. Kendisine bugün başka bir yol çizmiştir. O yolda da kendisine başarılar diliyoruz. Demokratik bir tercih kullanmıştır, demokratik bir hak kullanmıştır. Getirdiği eleştirilerin ben haksız olduğunu söyledim. O eleştirilerin daha önceki koşul ve süreçlerle benzer olduğunu söyledim. Bütün bunları bilerek bir partide siyaset yapıyordu. Aynı durumlar, aynı süreçler söz konusuydu. CHP'de diğer partilerde olduğu gibi milletvekilleri istedikleri zaman genel başkanlarla görüşürler. Ki Sayın Çelebi'nin ben görüşmedim, Sayın Kılıçdaroğlu benimle görüşmedi diye bir itirazı, bir eleştirisi hiç olmamıştır. Görüşmüştür. Parti meclisindeyken de her türlü itirazını dile getirmiştir. O demokratik ortamı da muhtemelen yani Nedim Şener'in elbette ki anlamasını beklemiyoruz ama işin garabeti şu ki onu cezaevine atanlar, onu cezaevinde tutanlar, tıpkı Nedim Şener'i cezaevine atanlar ve cezaevinde tutanlar, bugün sanki bunu CHP yapmışçasına, sanki bütün bu süreçleri, bütün bu kumpasları
Öyle bir şey yok. Öyle bir şey yok. Öyle bir şey yok.
Bir
CHP
Öyle bir şey yok.
tamamlasın, bir tamamlasın öyle itirazımızı alayım.
Öyle bir şey yok hocam.
yapmışçasına
Öyle bir şey yok.
Bir tamamlasın, tamam.
bu hakaretleri,
Herkes ne yaptığını çok iyi biliyor. Herkes kimin nerede olduğunu çok iyi biliyor.
Tamam.
bu evet yani
CHP'nin de senin de nerede olduğunu bir an biliyorum. Benim de nerede olduğumu herkes biliyor.
dolayısıyla
Kaç yıldan beri ben iftiralarla yaşıyorum. Hiç öyle lafı oraya buraya çevirme.
Dolayısıyla evet.
Onu cezaevine atmış. Kim niye cezaevine girdiğini çok iyi biliyor.
Dolayısıyla
Siz bilmiyorsunuz. Eğer siz Çelebi'nin niye hapse girdiğini bilseydiniz, AKP FETÖ'yle mücadeleye başladığı zaman 2014'te koşa koşa milletvekiliniz Amerika'da FETÖ'cülerin davetini kabul etmez. Kılıçdaroğlu'nun tabak tutuşturmazlardı. Niye gittiniz?
Peki.
Peki cezaevinde Çelebi'yi ziyaret eden Kılıçdaroğlu gidip de FETÖ'cülerin toplantısına Amerika'da niye gitti? Cemaatin oyuna ihtiyacımız var niye dedi? FETÖ'yle mücadele başladığında gazetelerin önüne yatanlar kimlerdi? CHP milletvekilleri değil mi? Tarık Toros'la el sıkışmaları, bu zulüm bitecek diyen, Erdoğan'a kaçacak, kaçsa da geri getireceğiz diyen FETÖ'cülerin ağzıyla konuşan o değil mi? Eren Erdem'e FETÖ'cülerin elindeki belgeleri Bülent Tezcan ulaştırmadı mı? Kendi söylemedi mi televizyonlarda? Ne anlatıyorsun sen bize? Ne anlatıyorsun?
Peki.
Bizi kimin hapse attığını da sonra
Ama Ali Haydar Fırat'ı bir hiç duyamadık ki.
Ama Ali Haydar Bey.
onlarla kimin işi birliği yaptığını da biliyoruz hocam.
Nedim Şener, bir müsaade edelim.
Çelebi de biliyor, ben de biliyorum. O zaman bizim üzerimizden konuşmayın o konuları.
Ben
benim
Gücün yetiyorsa Canan Kaftancıoğlu'na laf söyle. PKK'lıları överken, Mustafa Kemal askerlerin lafından nasıl nefret ettiğini söylerken ona söyle iki lafını.
bir saniye, ben şimdi Ali Haydar Fırat'ı hiç duyamadık ama Nedim Şener.
Bizim üzerimizden konuşmayacaksın.
Nedim Şener. Nedim Şener, tamam. Hiç duyamadık Ali Haydar Fırat'ı. Çok üst üste konuşuluyor
Ya duysanız
sadece şunu
ama
ne olacak Allah aşkına
söyleyeyim.
anlaşılmıyor.
ya?
Ama müsaade, yani orada sizin kadar bizim konuğumuz Ali Haydar Fırat, tabii ki duyacağız.
Duysanız ne olacak ya? Bırakın Allah aşkına ya.
Duymak için çağırdık. Dinleyelim.
Evet yani.
Ya bakın mesele
Evet.
Ama bu doğru değil.
şu. Mesele Çelebi'nin hapse girmesi, oturup da bunu onu hapse atanlarla falan filan böyle ince ince yok öyle.
Bu doğru değil. Burada farklı görüşler dile getirilsin diye sizlerleyiz. Tamam, sizin bu hassasiyetini anlıyoruz ama bir dinleyelim, duymuyoruz ki ne dediğini.
Yok bak. Hocam bak. Hocam bak bir şeyin konuşmanın bak bu şuna benziyor biliyor musun?
Şimdi Başak Hanım bir cümle kurup ayrılacağım ben. Kusura bakmayın.
Mecliste kürsü dokunulmazlığı var diye benim millet meclisimde Sayın Öcalan diyen HDP'lere ne benziyor biliyor musun?
Başak Hanım bir cümle kurup ayrılacağım.
Ben deliriyorum yani. Ya kardeşim Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde Sayın Öcalan diye bahseden bir milletvekili varken o lafı onun ağzına tıkmayan milletvekili olur mu ya?
Tamam, biraz sakin kalalım.
Olur mu ya? Ya 11 aylık bebeği havaya uçurmuşlar annesiyle. Gıkları çıkmıyor kardeşim. Ve bunlarla işbirliği yapacağım diye uğraşıyorlar.
Bunu tüm meclise mi söylüyorsunuz?
Şimdi oturmuş.
Bütün milletvekillerine mi söylüyorsunuz?
Ben hepsine söylüyorum. AKP'sinden MHP'sinden. O lafı ona yedireceksin kardeşim.
Tamam ama
Öyle bir
Bir dakika.
bunun hesabını Ali Haydar Fırat'tan mı soracağız şimdi?
parti olmayacak ya.
Evet, Ali Haydar Fırat.
Hayır, Ali Haydar o sinsiliği seziyorum onda. O kadar. Onu
Ama
Hocam bir sakin
söylüyorum.
çok kişisel oldu
olun.
Oturup da
yani, çok kişiselleştirdik ya, yapmayalım
Nedim Bey.
bakın Mehmet Ali Çelebi'nin ya da benim oturup da hapse
bunu.
Başak Hanım, bütün konuklara iyi akşamlar
atanlarla bilmem ne falan demeyeceksin.
Ben
Kendini
diliyorum.
ama konuşamıyor.
bak Mustafa Balbay'ı atanlardan konuş.
Gerçekten gidecek yani. Sizi biz dinleyelim Ali Haydar Bey.
Sayın Şengül, iyi akşamlar diliyorum.
Biz dinlemek istiyoruz sizi. Biz sizi dinlemek istiyoruz.
Sadece şunu söyleyeyim.
Buyurun.
Yani Nedim Şener dikkate alınacak görüşleri kamuoyu nazarında itibar edilecek bir insan değildir. Ben hayatımda aldığım terbiye, aldığım birikim,
Ama siz de yani şimdi.
Ya
bu kadar şahsiyet,
Ya bu karşılıklı hoş değil ama.
senin görüşlerini de itibar alanlarını görüyoruz hocam ya.
bu kadar Bu kadar şahsiyeti,
Bırak ona millet karar versin. Sen merak etme. Sen merak etme.
insanlığı
Senin de görüşlerini kimin itibar al. Ya okuyacağım şimdi tweetlerini. Ya
böylesine düşmanca, böylesine
Ama ben müsaade, hayır lütfen.
utanacaksın ama o yüz de yok
kindar bir
Ben böyle
be kardeşim.
üslubu kabul etmiyorum.
karşılıklı kişiselleşmiş bir tartışma istemiyorum.
Okuyacağım. HDP ile neler yazdığını okuyacağım senin
Çok teşekkür ediyorum ben.
Nedim Şener,
İyi
geçmişte
Ali
akşamlar diliyorum hepinize.
tweetlerini.
Haydar Bey lütfen
Utanacak yüz yok. Konuşuyorsun ya.
bu doğru değil.
Bir sakin olalım ya.
Kişiselleşmiş karşılıklı bu işi böyle yürütmeyelim.
Oturmuş senin itibar. Dün ne dediğin belli, bugün ne dediğin belli senin ya.
Sakin olalım.
Bir okuyayım mı ister misin?
Ben şunu yapacağım şimdi.
Okuyayım mı?
Bir reklama gidelim.
Okuyayım mı tweetlerini?
Ali Haydar Bey sonra sizi dinlemek istiyorum.
Ha?
Bir sakinleşelim sonra sizi dinleyelim.
Okuyayım mı? Ergenekon kumpası sonrası attığım tweetleri okuyayım mı?
Kısa bir ara. Kısa bir...